Gencecik bir kızcağız evleniyor. Kayınpederi yok, kayınvalidesi beraber kalıyorlar.
Evet.
İşte birkaç ay olduktan sonra bu kızcağız bunalıma giriyor. Çünkü kendi anlayışına göre kayınvalidesi kendisine çok kötü davranıyor.
Hmm.
Çok kötü davranıyor. Babası da vefat etmiş, aktar, bitkilerden bir takım ilaçlar yapan bir amcası varmış.
İlaçlar üretiyor, evet.
Bir gün iki göz iki çeşme amcasının yanına gidiyor. Şikayetleniyor, şikayetleniyor, anlatıyor. Amca mahvoldum, bu hayat bana zehir oldu, ben bu kadınla hayatımı geçiremem, yaşama zevkimi, yaşama ümidimi kaybettim. Ne oldu? Çok kötü davranıyor bana diyor.
Eyvallah.
Anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Çok mu kötü kızım? Bu kadar mı kötü? Bu kadar kötü. Ne yapalım? Sen diyor bu bitkilerden şey yapıyorsun.
İlaçlar.
İlaç. Bir tane zehir falan yap da diyor. <laughs> O kadar.
O kadar. Eyvah.
Katayım ben diyor, şey yapalım. Tamam kızım diyor. Tamam ben sana bir zehir yapayım diyor. İçeriye giriyor. Böyle bir şişeye efendim bir sıvı hazırlıyor. Şişeye dolduruyor. Diyor ki kızım sana bir zehir yaptım. Aniden tesirini göstermez diyor. Zaman içerisinde gösterir. Yaklaşık bir ayda tesirini gösterir ama öldüğü zaman kayınvaliden senden kimse şüphelenmesin diye çok iyi davran diyor bu sürede kayınvalidene.
Bekleyeceksin biraz. Hmm.
Bir dediğini iki etme.
Tabii.
Güzel hitap et. İletişimine dikkat et.
Üslubuna dikkat et.
Üslubuna, üslubuna dikkat et, diline dikkat et diye tavsiyelerde bulunuyor. O hazırladığı sıvıyı veriyor ona.
Hı hı.
Götürüyor mutfağa saklıyor gelin hanım. E, belli etmeyecek ya kendisinden hazırladığını filan soruyor.
Hazırladığını tabii.
Akşama doğru anneciğim bugün sana hangi yemeği yapmamı istersin? Böyle başlayınca bir iki gün sonra bu kayınvalide daha önce hiç hitap etmediği şekilde gelin hanıma yavrum şeklinde hitap etmeye başlıyor. Yavrum. Aradan birkaç gün geçiyor.
İyi örnek olmalı.
Diyor ki kızım bugün diyor yemeği ben pişiririm diyor. Sen diyor yorulmuşsundur. Allah Allah, hiç olmayacak şey. Aradan birkaç gün daha geçiyor. Kızım sen gençsin diyor. Erken uyanamazsın. Sabah kahvaltıyı ben eşine işe gitmeden önce hazırlarım. Sen uyandığın zaman kahvaltı edersin diyor. Aradan birkaç gün daha geçiyor. Yavrum sen anneni falan özlemişsindir. Git bugün onları bir ziyaret et. Evin işlerini ben yaparım diyor. Aradan yirmi gün geçiyor. Bizim gelin hanım yarısı boş, yarısı dolu bir şişeyle koşa koşa aktar amcasının yanına geliyor yine. Yine ağlıyor. Amca ben mahvoldum. Yine ne oldu kızım?
Eyvah.
Amca hiç sorma. Kayınvalideme bir hal oldu. Bir değişti. Bir değişti ki bana öz annemden daha iyi davranıyor. Şimdi bu benim elimden, benim yüzümden dolayı vefat ederse, ölürse ben bu vicdan azabıyla yaşayamam.
Vicdan azabı.
Ne olursun bu zehirin etkisini giderecek bir panzehir yap. Ben bu vicdan azabıyla yaşayamam diyor. Amca tecrübeli. Kızım diyor yani hakikaten böyle mi oldu?
Tabii.
Böyle oldu amca diyor. Hiçbir problem kalmadı mı? Yok diyor, problem kalmadı. Bir muhabbetimiz var sorma. Öz annemden daha iyi davranıyor. Allah Allah. Şimdi sıkıntı yok mu? Yok diyor. E kızım diyor ben sana yaptığım sıvı zehir falan değil zaten. İştah açan bir şuruptu diyor. Zehir senin dilindeydi diyor.
Zehir saçıyordun, zehir topluyordun. Zehir gibi konuşuyordun, zehir gibi muamele görüyordun.
Evet.
Cenab-ı Hak buyuruyor ki Fussilet suresinde iyilikle kötülük bir olmaz. Sana yapılan kötülüğe iyilikle karşılık ver.
Eyvallah.
Aranızda düşmanlık olan kimsenin sıcak bir dost haline geldiğini göreceksin.
Hmm.
İşte iletişim yöntemi.